Bu şimdi bizim jet taşından yapmış olduğumuz bir zımpara makinesi. Şunu şimdi bir çalıştıralım, bir deneyelim bakalım. Buradan kalınlık ayarları var. İstediğin şekilde ince kalın şu şekilde şu vidayı sıktığın zaman ayarlayabiliyorsun. Çıtayı bu şekilde düzgün bir şekilde zımpara yapmak için. Bu tamam. Bir tane de burada tahta kesmek için yine aynı şekilde büyük jet taşından buraya monte ederek yaptığımız bir makine var. Bunu da çalıştıralım, görelim.